Arkadaşlar bizlerle beraber PUBG'deyiz.
Arkadaşlar bu arada Zwice abi hala isteğimi kabul etmemiş. İsterseniz yazalım yine. Abi kabul etmiyor isteğimi. Niye etmiyorsun ki Zwice abi? Ben istiyorum ki arkadaş olalım, beraber oynayalım. 90 73. Devamı neydi? 73 91 5. Galiba böyleydi. Bakalım, evet. Bakın abi, giriyorum Zwice abi. Zwice abi hala isteğimi kabul etmemiş. Bakın herkes ona şey diyor. Oğlum öyle mi gönderiyor? Bak Zwice abi, senin için ben canımı veririm. Çünkü sen Zwice abi için ben şeyimi veririm lan. Hesabımı veririm. Yeter ki Zwice abi benim isteklerimi kabul etsin. Dur, muhafız. Etkinlik. Bundan verek bir tane. Ne kadar öğen varsa vereceğim. Ama sen niye yapıyorsun her yer? İki tane bundan. İki tane bundan. Zwice abi iyi ki varsın. Bunları da göndermezsem içim rahat etmez. Bak abi, bunları da göndereyim abime. Yok. Oğlum bir dakika. Ha. Abdo kim, ben böyle birini tanımıyorum. Zwice abiye beğeni beğeni. Başka. Oğlum başka yok ki. Ücretsiz diyor. Dur yine arkadaş isteği göndereceğim. Böyle bir sürü göndereceğim ha. Bunu kabul etsin. Yönetici. Oha lan. Kopyalayak lazım olur. Valla benimkiyle karşılaştırılamaz beni. Kulüpleri de var oha ya. Oğlum hala varsa abi.
Bilgisayarı kapat.
Boş yapma. Oha.
Oğlum bir yerden yazılı önemli anlar. Evet ondan. Dakika lan, az önce bir yer istek atıldı. Nasıl buradan mı? Ha? Abi. Abi bey lütfen bunu kabul ediysen. Abi kabul et. Kafayı yiyeceğim abi, kabul et. 1000 tane istek yollayacağım oğlum. Lan bir türlü olmuyor, olmuyor. Baksana. Godzilla canavarlar kralı şey var ya. Evet, favori ekledim. Oh my god. Arkadaşlar hala kabul etmiyor Guardian of the Way. Bir gün bir tane video yapar belki. Bütün takipçilerimin şeyini kabul ediyorum der. O da ben. Bugün oynayacağımız bu ismi Evet, bugün oynayacağımız WoW odasının ismi Zung Zung Zagur vs Tralalero Tralala la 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 la. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Herkese merhaba arkadaşlar. Biz okula geç kalacağız arkadaşlar. Kızımız biz okula geç kalacağız.
Ya nasıl ölmezsin ya? Doğma, doğma. Yok, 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 yok. Diyor, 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 diyor. Arkadaşlar bu arada ben arkadaş olmak ister misiniz? Ben arkadaş olmak isterseniz ki ben çok iyi YouTuber'ım. Yani size zor video yetiştiremiyorum. Neredeyse de video bile atamıyorum. Benim için oynamak ister. Yani değil mi? İstemezsiniz değil mi? Dürüst olun abi. Yani dürüst olun. Ben kim oynamak ister ki Allah aşkına? Zaten doğru düzgün bir hesap yok. Yemin edeyim takipçilerimin hesabı benim hesabımdan daha iyi. Ben bu sene Royal Pass bile almadım. Yani hesap kötü abi, fakirim demeye çalışmıyorum. Çünkü ben niye kendime fakir diyeyim? Yani bir şey söyleyeceğim. Az önceki adamda şey vardı çünkü. Oğlum neden gel? <laughs> Kardeşim hangi hileyi kullanıyorsun? Öyle bir kullanıyorsun. Bak G5 sen çok açmak hile bilsin. G5 yok. Açma. Açma orası. Kuyruğundan, kuyruğundan, kuyruğundan. Abi gerçekleştirmek için bunu yapacağım. Sonra ölmüyor. <laughs> Ölmüyor. Hocam bunu 3 çekerim. Sonra otoya alırım. Sonra bunu yaparım. Erkek adam dediğimiz bu oyunu nasıl oynuyor? Neredesin? Neredesin? Yat aşağı. Kim demiş erkekler oyun oynamayı bilmez. Onu satayım bilmez tabii ki de. Gel 3x. Gel dayı 3x. Gel dayı 3x. Yat aşağı. Aa GT5 lira. Bak senin de senin yok fakir. Fakir seni. Seni fakir. Ağzına ya. Geçerim.
Ay hiç uğraştırmadı bile. Evet hocam uçuyoruz. Evet bunu bir çeşit alıyoruz hocam. Evet. Elimizden gelenin en iyisini yapacağız her zamanki gibi. Bak ben her zamanki gibi elimden geleni yapıyorum, siz beğenmiyorsunuz ha. Oyun böyle bozuşuruz. Hem de çok fena bozuşuruz. Arkadaşlar bunu gel gel. Hatta gaza geldim. Lan dürbünsüz gel. Sen dürbünsüz gel. Gel hele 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 hele. Dürbünsüz gel hele hele. Kaskım yok. Kask ver lan. Benim adamdan isteyeceğim bak şey, kask ver lan. Reis sen. Oğlum vuramadım, adam bizi öldürdü ya. Kes var ya. Ya sen ne oyundan çıkıyorsun ha? Tribe girdi herhalde, kaybedeceğimizi zannediyor. Sen ne yapıyorsun abi burada? Evet dürbünsüz şov başlasın hocam. Elimin ayarını sikeyim. Öyle öyle ölmüyor. Nerede lan bu? Aslan ne yapıyorsun sen orada? Aslan sen de ne yapıyorsun orada? Aslan ne yapıyorsun? Aslan ne yapıyorsun? Bu öbür aslan. Köpek balığı. Bundan aslan olmaz. Bundan olsa aslan balığı olur. O da. Ya hak! Nerede lan bu? Hadi hile. Aha gördüm. Dürbünsüz hocam. Baba bu dürbünsüz. Ya. Evet bu camla da adam almadık demeyiz yani. Şimdi bir hareket yapacağım. Adu! Evet. Aslan ne yapıyorsun sen? Aslan ne yapıyorsun sen? Oğlum böyle keskin nişancı mı olur? Oğlum ne yapıyorsun sen? Abdurrezzak. Abdülcabbar seni.
Sizin hiç Allah korkunuz yok mu kardeş sen? Ananı avradı. Gel bir. Gel bir. Gel. Gel. Ay mükemmel vuruş da. Oğlum ölmüyor bu adam. Ölmüyor, ölmüyor. Ölmüyor, ölmüyor. Bir dur aslan. Oğlum bir dur, mermi dolduruyorum ha. Ölmüyor, ölmüyor. Evet, ölmeyen adam öldü. Tung tung sahur. Çakal oldu çakal. Lan çakal oldu çakal. Dua et, sende keskin nişancı yok. Dürbün de bok gibi. Ya bu nasıl dürbün oğlum? Bu ne? Bu hangi dürbün oğlum? Bu dürbünün adı var mı? Ne bu dürbün? 1x mi? 1x mi? Arkadaşlar bu dürbünün adı 1x. Ya abisi. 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 Sen öyle oğlum adamı tam vuracağım. Tung Sahur öldü. Ben bir daha oynayacağım. Kazanmak var, kaybetmek var ama bizim seçtiğimiz taraf her zaman kazanmak olduğu için. Biz yine oynayacağız, durmayacağız. Yine oynayacağız, yine kazanacağız, yine baba yapacağız. Full dürbünsüz oynayacağım. Yani silah dürbün takmayacağım. Öyle oynayacağım. Ben sözümde durarım. Siz de sözümde durun, like atın. Bana öyle bir söz vermediniz ama. Bu arada bak kardeşim benim. Bak canım kardeşlerim benim. Durup durup bana Brawl Stars videosu istemeyin lütfen. Ben çekmem Brawl Stars. Ben ne dedim? Yılmaz Brawl Stars çek lütfen. Bu benim kankim. Kankim dediğim oğlum iyi bir insan ha. İyi insan. Bütün kankileriniz yani kötüdür ama. Bu yani 20 lira istesen 30 lira verir. O derecede bir insan. Evet. Ben hangisi bir tralalıyor tralamayız. Yapma. Tralalıyor. El dürbünsüz. Oğlum vuramadım ki ya.
Ay dürbün karıştı bir anda, bir şey yok, bir şey yok. Babacık geldi. Şunu bir alayım. Sen onu bir koy. Böyle. Sen onu bir koy. Sen onu bir koy. Sıçayım ne UMP geçtiniz siz. Abi de UMP geçtik lan. PC98 ne lan? Eski UMP. Gel. Gel UMP'ye. Gel UMP'ye. Gel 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 gel. Oğlum bir tane Tuntuk Zaur'u imha edin. Arkadaşlar mecburum. Yani kusura bakmayın. Adamda tabii M416 var. Yani, kaç şu an onlarda iki tane ölüm var. Biz de iki tane yaparız. Orada Tung Tung Sahur var. Tung Tung Sahur. Abi. Abi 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 ya. Neyse bizim M416 M416'yı 6x'e çek. Pardon 3x. Sen şunu hani yemedin mi? Orospular. Aslan. O günler geçti. Aradan çok yıllar geçti. Bazı mallar bu bir dakika oğlum bir şey yapacağım. Bir dur ya. Bu 6x'i 3x'e çekiyor. Tamam mı? Hani böyle video bak böyle 6x böyle ya. Adamlar böyle 3x'e çekiyor. Sonra böyle tarıyorlar dümdüz gidiyor ya. Diyorlar ki hassasiyet mi? Oğlum bunun hassasiyet olmadığı bütün PUBG oyuncuları biliyor. Yani bir de bu hassasiyet olsa zaten herkes bilir yani. Evet affetmiyor kardeşimiz, affettiriyor. Abi bak ben şimdi bu kadar adamla ne yapabilirim? DBS olsa elimde. Abi, Dur dur. Ben yanlışlıkla bunu vurdum. Tam bu daha iyi. Vur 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 vur. Ya bir dur da bari şeyi bitirseydim vurmayı. Evet, şu an berabereyiz. Yat aşağı. Dürbünsüz gelin. Her zamanki gibi. Böyle hocam bir tane. Ölmüyor, ölmüyor. Ne demiş ölmüyor? Abi internet şu an bok gibi. Abi internet çok bok yani şu an internet. Abi internet ne oluyor internet? İnternet diyor ki beni bir sal, beni bir sal. Bizdeki silahlar daha iyi. Anam burada da var. Abi şunu patlatayım, geri zekalı ya. Affetmiyor ne? Dur ben de seni affetmem. Nerede? Pat pat şişe şişe. Ha? Dürbünsüz gelir mi? Gelmez. Gelmez. Gelmez ne demek? Abi çok zor bu silah da. En kötü keskin ne oğlum? Keskin nişancıyı vermişler. Adam vur diyor. Adam, bununla adam değil lan. Ayı bile vuramam. Bir yerinde dur. Lan nasıl değmez o? Bendeki şans sıfır ya. Gel gel. Gel hele hele. Gel hele hele. Lan nerede dedi, neyse boş ver adam. Bas bas bas. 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 Evet, az kaldı. Ben sizin arkanızdayım. Bir numara vur şunu. Bir numara aklını. Tralala tralala umurumda değil. Bas bas bas.
Ben sizin. Yılma baba deli mi? Hocam. What the fuck? Dünyanın en iyi hilesini açmışsın. Horizon'da hangi? Bu sefer de kazanma şansı da sıfır. Bütün şanslar sıfır. Gelin. Evet, biz kazanacağız. Galiba kazanıyoruz. Yok, kazanmadık. Kazandık, ne oldu? Biz kazandık. Lak lak yaptık size. Yağmur diye biri varmış. O ölmüş. Aa, çok üzüldüm. Şaka yaptım lan, gram üzülme. İyi ki ölmüş. Ne kaderinde. Zwice abi isteği kabul et lütfen. Beşik kralık bana envanterde ne var? Allah aşkına benim hesapta daha iyi bir hesap vardır size de illa vardır. Şimdi o yok ki. Bir ara teve ne oğlum? Tava deseni çıkarmıştım. Tava deseni şu an yok. İmkak. Neyse. Neyse arkadaşlar, kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Ha bu arada Brawl Stars çekebilirim. Yani bilmiyorum, sizin şeylerinize göre. Yorumlarınıza göre tabi. Çok gelirse bir tane arkadaşım kavga ediyoruz az kalsın. Neyse arkadaşlar, kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.